Güvenmek, güvenmek sevmekten daha değerlidir. Her insanın bir yol hikayesi vardır. Başı sabır, sonu umut. İnsan bazen sevmediği için değil, yorulduğu için vazgeçer. Kendiyle barışık insanın sohbeti güçlüdür ve huzur verir. Huzurun adıdır Ömer Hançeri. Hayalleri biz kurduk, başkaları, başkaları yaşıyor. Söz değil güven verin ki söz vermenize gerek kalmasın. Verdiği umudu geri alan, aldığı ahı da güle güle kullansın. İnsanları anlayamazsınız. Sana kol kanat olmaya geldim derler. Kolunu kanadını kırıp giderler. En güzel yoldur yürek yolu. İsteseler canımı vereceğim çok insanı hayatımdan çıkarttım. Çünkü yokluklarına üzülmek, yaptıklarına üzülmekten daha kolay. Kolumuzu ısırarak saatler yapardık küçükken. Sanki zamanın canımızı acıtacağını anlarmış gibi. Hayatta en zor şey insanın kendi kendini teselli etmesidir. İnsan yara aldığı yerden değil, yarım kaldığı yerden ölür. İnsan insanın misafiridir. Sözünde dinlenir, gönlünde demlenir. Boş yere canı yanmaz insanın. Ya bir eksiklik vardır geleceğe dair ya da bir fazlalık geçmişten gelen.